Merhaba sevgili dostlar. Yapay zeka ve robotik konularında yazan bir gazeteci olarak her hafta objektif ve tarafsız bir şekilde bazı konuları ele almaya çalışıyorum. Umarım sağlığınız yerinde. Ben bir otoimmün sendrom sahibi birisi olarak kortizon tedavime yüzümden anlaşılacağı gibi devam ediyorum. O yüzden size öncelikle sağlık diliyorum. Bu hafta dile getirmek istediğim konu Amerika'nın, Amerikan Savunma Bakanlığı Pentagon'un ileri teknolojileri araştırmak ve kullanmak üzere kurduğu DARPA'nın son birkaç senedir üzerinde çalıştığı iki tane tek- teknoloji. DARPA'nın son birkaç senedir çalıştığı, üzerinde çalıştığı bir proje var. İsmi PRIDE. Bu niyet, karar e, okumak e, üzerine e, ve bunla, bunlarla ilgili insanların nasıl davrandığı üzerine e, bir öngörü ve anlama, tanıma e, projesi. Biraz karışık aslında, o yüzden de Amerika'da başta olmak üzere tartışma konularına neden oldu. Hatta son birkaç hafta önce de Amerikan Senatosu'nda e, bu teknolojileri nasıl kullanacağıyla alakalı tartışmalar yaşandı. Mevzu şu, şimdi biliyorsunuz yüz tanımının dışında metin ve e, duygu üzerinden insanın duygularını tanımak gibi yapay zekanın e, içinde bulunan iki tane e, metot var. E, bu metotlardan bir tanesi işte tekstleri, metinleri okuma. E, PRIDE projesi diyor ki ben sosyal medyadan ya da e, akademik analizlerden ya da haberlerden topladığım e, metinleri değerlendirerek insanların duygu durumlarını kolektif olarak, bireysel olarak değil, değerlendiriyorum. Ve bu konuda bir startup'tan yardım almış. Startup da şöyle yapıyor açıklamasını: biz bireylerle ilgilenmiyoruz ama kolektif olarak online sağlayabileceğimiz verilerden toplumların nasıl davrandığını ya da nasıl duygular içerisinde olduğunu anlayabiliyoruz. Şimdi işin teknik kısmına bakacak olursak, e, text yani metin insanın kendisini en çabuk ele vereceği e, aslında yöntemmiş. Yani aslında, aslında yüzümüz değil, E, yazdıklarımız bizi daha çok ele veriyormuş. Fakat buradaki e, doğruluk payı, yani online toplanan verilerden elde edilen doğruluk payı ne kadar yüksek, bu tartışılır. Bu çok sağlıklı ya da yüzdesi çok yüksek bir oran değil. Ama malumunuz bir teknoloji varsa o gelişecek. Zaten de e, DARPA'nın çalıştığı startup bunu geliştirdiğini söylüyor. Şimdi buradaki tartışma noktası nasıl çıkmış Amerika'da? Şimdi kolektif diyorsunuz, bu neye yarayacak? İşte acaba e, kötü amaçlarla insanları gözetlemek amacıyla kullanılabilir mi? Hayır, iyi tarafından bakarsanız şöyle. E, söz gelimi e, bir ayaklanma, bir darbe girişimi, bir terör girişimi ya da olağanüstü top, toplulukları ilgilendiren, güvenliği ilgilen, ilgilendiren herhangi bir konuda evet, eğer sağlıklı bir şekilde kullanırsa evet işe yarayabilir. En azından şöyle olabilir ki şu andaki amacının bu olduğu açıklanıyor. E, Amerikan ordusuna destek, bir fikir vermek üzere. Fakat işte bu senatoya gelmesi, tartışmalara neden olması neden olabilir? Bu eğer siyaset bunu kötüye kullanırsa, bu evet kötüye kullanılan bir şey de olabilir. Öte yandan e, sadece Amerika değil, ben Çin, Rusya eminim e, onlar da aynı şeyi yapıyorlar. Yani bu zaten sadece bir ülkeye bağımlı bir teknoloji de değil. E, herkes kullanır. Teknoloji zaten kullanmak içindir. Bir ülkenin elinde böyle bir teknoloji varsa e, bu başka ülkeler nezdinde kullanılabilir mi? Evet, kullanılabilir. Yani e, atıyorum Amerika herhangi bir ülkenin duygu durumunu, anlık duygu durumunu eğer ki inanıyorsa e, bu yazılıma e, gayet de ölçebilir. Yani bir fikri olabilir. Şimdi burada bir, e, bir durumumuz var. İkinci kısmı işte bu duygu e, tanıma durumu. E, belli ki aslında bu hani kararları okuma, niyeti okuma durumu e, bu projenin aslında özündeki e, bu insan duygusunu nasıl okuyabilirim yüzünden buraya da tam olarak temas ediyor. Burada da çok ciddi bir tartışma noktası var. Aslında işte bu duygu okuma noktasında yapay zekanın biraz daha e, zayıf kaldığını görebiliyoruz. E, dört beş tane duyguyu okuma, yani bütün küresel dünyada, yani e, e, ırksal ya da kültürel özelliklerden bağımsız dört beş tane duyguyu okuma oranı gerçekten yüksek. Diğerlerinde çok fazla değil. Ama nasıl ki yüz tanımada, metin okumada başarı kazanacağı gibi burada da başarısını yükselteceği bir gerçek. Bu duygu okuma meselesi teknolojinin iyi tarafından nasıl bizim yararımıza olabilir?
Şöyle ki zaten son e, birkaç senedir özellikle müşteri hizmetlerinde çok kullanılan bir yöntem bu. E, düşünsenize bir bankacı için çok işe yarayan, yarayan bir yöntem ya da bir e-ticaretçi için çok işe yarayan bir, bir yöntem. Aslında bazı anlamlarda kullanıcı için de. Düşünsenize sizin önünüze bir sürü alternatif çıkarılıyor. Şunu alın, bunu alın diye. Bunun yerine duygularınızı okuma yöntemindeki yön, başarı eğer çok yüksekse ve buradan alınan çıktı da yüksekse sizin karşınıza da böyle zırt pırt bir sürü bir şey gelmeyecek. Ve bu e, müşteri e, ve e, karşı taraf bakımından daha sağlıklı bir ilişkiye neden olabilir. Eğer ki bu teknolojiler, yani ileri teknolojiler illaki kullanılacaksa ki kullanılacağını biliyoruz. Ee, şimdi bu teknoloji, bu, bu duygu okuma teknolojisini geliştiren insanların argümanı aslında şöyle. Diyorlar ki siz bunu kötüye kullanmadıkça, yani işte mesela Amerika'daki tartışma noktası, eğer çok masumane bir topluluk eğer yürüyorsa, aa sen bunu ayaklanma olarak algıladın e, noktasında değilse, insanın daha iyi bir birey olması ve daha iyi sağlıklı ilişkiler kurabilmesi için bu teknoloji neden e, zararlı olsun? Buradaki çıkış noktaları da aslında son noktası. Hatırlarsanız Her filminde e, baş karakterin bir e, yapay zeka asistanı vardı ve o onun duygularını gayet anlıyordu. Hani hep soruyorsunuz ya, yapay zeka empati kurar mı? İş biraz işte bu noktada oraya doğru gidiyor. E, duygunuzun okunmasından hoşlanır mısınız, hoşlanmaz mısınız bilmem ama bu geliştiricilerin savunduğu bu son nokta olan yapay zeka asistanının sizin e, düşünsenize oturduğunuz mesela bir mekanda ya da bulunduğunuz bir, bir ortamda e, anlatımlarınız, davranışlarınızın nasıl ölçümlendirebileceğini anlayan bir e, sistemden bahsediyor. Ve bunun e, insanı daha iyi bir birey yapacağı söyleniyor. E, baştan söyledim, çok karmaşık bir konu. E, hakikaten etik konu, e, tarafları çok çok yüksek. E, ama işin bu noktaya doğru gideceği e, çok çok belli. E, bunun e, bu her iki teknolojide hem metin okuma hem duygu okuma, ki duygu okumayı biz önümüzdeki yıllarda inanın çok çok daha fazla konuşacak, konuşacak olacağız. E, bu bizi şu anda rahatsız eden bir şey. E, ama ilerleyen yıllarda nasıl duygulara sahip oluruz hakikaten? E, bu konuda yorumlarınızı almak istedim. E, lütfen yorumlarınızı bırakın. Çok çok sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.